iki bin on dokuz yılında ortaya çıkan ve tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz pandemisi, görece daha az tehlikeli varyantlar ve aşı tedavisi ile birlikte insanlık gündeminden uzaklaşmaya başladı. Ancak tüm insanlık için zorlu süreçlerin yaşanmasına neden olan koronavirüs, yaşamımızdan tamamen çıkmış değil. Virüsün varlığı ve etkileri halen devam ediyor. Son günlerde ortaya çıkan ve X B B ismi verilen yeni varyant ise tüm dünyada endişeye neden oluyor. on yediden fazla ülkeye yayıldığı tahmin edilen X B B, vaka sayılarında da gözle görülür bir artışa neden oluyor. Varyantın eski pandemi günlerine dönüşe neden olup olmayacağı tartışmaları yapılıyor. Bununla birlikte hem sosyal medyada hem de ana akım medyada yeni varyantla ilgili pek çok asılsız iddia yer alıyor. İşte tüm dünyada korku ve endişe yaratan yeni koronavirüs varyantı X B B hakkında bilinmesi gerekenler. X B B, uzun süredir koronavirüsün baskın varyantı olan Omikron'un alt varyantı. Omikron, virüsün önceki varyantlarına göre daha bulaşıcı. Ancak hastalığın daha hafif seyretmesine neden oluyor. Omikron'un tüm dünyada baskın varyant haline gelmesi, birçok ülkede normalleşme adımlarının atılmasına olanak sağlamıştı. İşte X B B de Omikron'un alt varyantlarından biri. X B B varyantı, Singapur ile ilişkilendiriliyor. Ancak ilk kez Singapur'da ortaya çıkmadı. X B B'nin Singapur ile anılmasının nedeni ise, ülkedeki vaka sayılarını önemli ölçüde artırmış olması. on Ekim tarihinde ülkedeki vaka sayısı dört bin yedi yüz on dokuz olarak açıklanmıştı. on bir Ekim'deki vaka sayısı ise on bir bin yedi yüz otuz yedi olarak kayıtlara geçti. Bu önemli artışın sebebi ise X B B isimli yeni varyanttı. Singapur'da görüldüğü tarihten bu yana, ülkedeki günlük vakaların yarısından fazlası X B B varyantından oluşuyor. Yeni varyantın on yediden fazla ülkeye yayıldığı tahmin ediliyor. Singapur dışında Avustralya, Danimarka, Japonya ve Hindistan, X B B'nin görüldüğü ülkeler arasında. X B B varyantı, Singapur'da olduğu gibi Hindistan'da da büyük bir hızla yayılıyor. Uzmanlara göre, ülkedeki baskın varyant uzun süredir Omikron'un alt varyantı olan B A iki yetmiş beşti. Geçtiğimiz haftaya kadar ülkedeki vakaların yüzde doksan sekizi B A iki yetmiş beş kaynaklıydı. Ancak bazı büyük eyaletlerde vakaların yüzde yirmi ila otuzunu X B B varyantı teşkil etmeye başladı. Bununla birlikte artan vaka sayılarına karşın hastaneye yatışlarda veya ölümlerde ciddi bir artış olmadığı ifade ediliyor.
X B B vaka sayılarının gözle görülür şekilde artmasına neden oluyor. Fakat ölüm oranlarında dikkate değer bir artışa neden olmuyor. Singapur Sağlık Bakanı Ong Ye Kung, yeni varyantın yakından takip edildiğini, vaka sayılarında artışa neden olduğunu fakat koronavirüs kaynaklı ölümleri artırmadığını açıklamıştı. Öte yandan, Ong Ye Kung'un açıklamalarına göre, X B B, diğer tüm alt varyantlara hakim olabilecek özellikler taşıyor. Yani önümüzdeki dönemde koronavirüs vakalarının birincil sebebi X B B isimli varyant olabilir. Uzmanlar, X B B'nin diğer alt varyantlardan daha bulaşıcı olduğunu, ancak daha tehlikeli olmadığını belirtiyor. Bulaşıcı hastalık uzmanı Doktor Ling Honam, X B B'nin önceki omicron varyantlarının yerini alabileceği kanaatinde. Bununla birlikte yeni varyant, eski varyantlara göre çok daha bulaşıcı. Ancak daha tehlikeli durumlara yol açtığına dair herhangi bir kanıt yok. Bilim insanları, X B B'nin Kasım ayı sonuna kadar Avrupa ve Amerika'da da etkili olacağını düşünüyor. Yeni varyant, yoğun olarak Asya'da gözleniyor. Ancak daha şimdiden Avrupa'nın bazı bölgelerinde ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı eyaletlerinde de X B B kaynaklı vakalara rastlamak mümkün. Uzmanlar, X B B'nin diğer varyantlardan daha bulaşıcı özellikler taşıdığının altını çiziyor. Bu nedenle ilerleyen süreçte Avrupa ve Amerika'da da daha fazla görüleceği ve yeni bir enfeksiyon dalgasına neden olabileceği konusunda uyarıyor.